Selamünaleyküm kıymetli dostlarım. Size bir aşı tembelinin hikayesini anlatacağım. Bu aşı tembeli benim. Adım Alpaslan Arslan. Alanyalıyım. Turizmle uğraşıyorum. Eğitim seviyem ortanın üstünde. Doktora seviyesinde. Ayrıca İletişim Fakültesinde 3. sınıf, Anadolu Üniversitesi Felsefe bölümünde 3. sınıf öğrencisiyim. Normalde eğriyi doğruyu birbirine ayırt edebilecek kapasite olduğumu düşünürüm. Ama bu olay olunca iş değişti. Kendimi bir anda aşı tembellerin içerisinde hissetmeye başladım. Mesaj iki defa geldi. Ha, bugün yarın derken bugünlere kadar uzandı. Hikaye şöyle başladı. Bayramın 3. günü abimgilde bayramlaşma sırasında abimden hanıma virüs bulaşmış. Abim 3. gün beni aradı. Ben pozitif çıktım, bir test yaptırın diye. Bir hanım da zaten öksürmeye başlamıştı. Gittik. Kızım da öksürüyordu. Kızım negatif, eşim pozitif çıktı. Sonra birkaç gün sonra bana de değişiklik olmaya başladı. Ben de teste gittim. Kızımı da götürdüm tekrar. Kızım da pozitif çıktı. Ben de pozitif çıktım. Ayın 10'una kadar böyle evde geçirdik. Eşim bir hayli zorlandı. Ve onunla benim oksijen seviyem düşmeye başladı. 31 Temmuz'da 10 arası evde geçirdik. Ayın 10'unda eğitim araştırmaya geldik. Orada 3 gün kaldım. Nefesim yetmemeye başladı iyice. Dostlar beni Akdeniz Tıp'a alalım dediler. Geldik. Akdeniz Tıp'ta geldiğim gece çok sıkıntılar çektim. Burada nefes alamamaya başlamıştım. Sonra sabahleyin odaya gelen bir kişi şöyle bir cihaz önerdi. Bu cihaz sanırım Alman malı ve 2 haftalık 3500 liradan kiralayabiliriz dediler. Sorayım dedim. Sordum. Tavsiye ettiler. Sıfırı kaç para dedim. 7500 euro dediler. Tamam, 2 hafta kiralayalım dedik. Sonra işte yanına bu cihaz şu 96 seviyesinde mesela şu an benim oksijen seviyem. Sağ taraf nabız. Bu 96 90'ın altına düşmemesi gerekiyor. <clears throat> 90 altına düştüğü zaman ben de takatsiz kalıyorum. Çıkartır çıkartmaz zaten yığılıp kalıyorum. Küçük abdesti bile yatağımda yapıyorum. Büyük abdesti 2-3 güne bir gidiyorum korkumdan. Ve şu an burada bir haftayı bitirdim. Bu yatakta böyle sürünüyorum. Ailemden 12 kişi eşimden bulaştırdığı kendi kayınpeder, kayınvalide. Kayınpeder 81 yaşında, KOAH hastası. Kayınvalide 71 yaşında, böbrek veya şeker hastası. <clears throat> Ve bunlar hepsi iyileştiler. Eşim dahi bak bana bakıyor. Şu anda o da Benim refakatçim kızım, en son aşı olmayan kızım, 21 yaşındaki kızım en son o atlattı. Bacanağımın oğlu 17 yaşında. İkinci zor atlatan o. Bu ikisi aşısızdı. Aşısızdı. Gerisi hepsi aşılı. Bir de ben akıllı Alparslan aşısızız. İşte ben şu an burada <clears throat> böyle hastane odalarında böyle sıkıntılar çekiyorum. Niye bunu çekiyorum bu videoyu? Şunun için. Hiç vakit kaybetmeden, tembellik etmeden acil bir şekilde kendinize hastaneye atın ya da aile hekiminize atın. Hemen acil bir şekilde aşınızı vurun. Yoksa bugün yarın, bugün yarın derken bulaştı an itibariyle iş bu kadar sıkıntı çekeceğimi tahmin etmezdim. Kendimi <clears throat> güçlü hissederdim. Çünkü hayatımda ilk defa hastaneye yatıyorum. Çocukluğumda dahil olmak üzere. Hayatımda hiç grip olmadım. Nezle oldum sadece. Bir limon, bir bardak limona iyileşirdim. Biraz da kendimde o eminlik vardı. Ama bu iş ona benzemiyor. Ve beni şu an yatırdı. Ve çok sıkıntılı bir şekildeyim. Yani şu an kendime o kadar kızıyorum ki. Şöyle elime ikinci bir Alparslan olsa güzel bir döverim. Dinlendikten sonra bir daha bir patak daha döverim. Bu kadar kendime acayip kızıyorum. Gelin bu konuda ihmal etmeyin. Aşılarınızı acil bir şekilde vurun sevgili kıymetli dostlarım. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.